Bak bak. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kakaolu kek yapacağız. İsterseniz malzemeleri tanıtayım. Hamur kabartma tozu, şekerli vanilin, un, beyaz un kullanıyoruz. Kakao, ayçiçek yağı, toz şeker, yumurta ve süt. Bu şekilde. Şimdi şöyle kabımız var. Şuradan çırpma telimi alayım. Şöyle çırpma telimi alıyorum. Şuna takıldı. Hı. Şöyle. Şunu yanlışlıkla aldım. Şu, şunun içine koyup şunu takacağım. Çünkü bunu yanlışlıkla aldım. Yumurtam kırık bir şekilde bekliyor. Önce yumurtamızı koyuyoruz. Şöyle. Ve karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz dediğimizi, dediğimi duymuşsunuzdur. Bayağı böyle iyice yumurtanın karışması gerekiyor. Ben karıştırıp geliyorum. Bak bak. Bak bak. Karıştırdım. Şimdi şöyle şeker ekleyeceğim. Bardağım gördüğünüz gibi bir böyle bir bardağım var. Buna dolduruyorum. Bak bak. Bu kadar yetiyor. Şöyle. İçinde kaldı. Neyse bir şey olmaz. Sonra sütü onunla koyacağımız için gider. Ve bununla biraz çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi çırpıyoruz. Şimdi sütümü ekleyeceğim. Bak bak. Sütümüzü alttan alttan ilave edip şöyle koyup sütümüzü buzdolabına koyuyoruz. Sonra bak bak çırpıyoruz. Ve şeker, vanilin ve hamur kabartma tozu ekliyoruz. Bak bak, sonra bu yaptıklarımızı çöpe atacağız. Çöpümüz şurada.
Sonra iyice karıştırıyoruz. Karıştırdık. Şimdi yağımı ekleyeceğim. Peçeteyle tutacağım ki elim yağlanmasın. Ayçiçek yağı. Şöyle biraz koyuyoruz. Göz kararı değil. Ben ezbere biliyorum onun bir tane şu. Şimdi unumu ekliyorum. Şu şekilde tabak olmayan bir şekilde karıştırdık. Ve şu kıvama geldiğinde tadıyoruz ki tadı kötü olmuşsa devam etmeyelim. Ve şekeri azsa tekrar koyalım diye. Ben alıyorum. Tam kıvamında. İyiyim iyiyim. Yo. Bak bak tabii ki de iyiyim baba bak bak. Kakao ekleyeceğim şimdi bak bak. Kakao ekleyip geliyorum bak bak. İstediğiniz kadar ilave edip karıştırıp tabii ki de fırına atacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Enfes kekimiz hazır. Fırına koyup afiyet olsun. Vak vak.